Her bijî, Amed Amed her bijî.
Lê belê em zanin yani reza wala coşek mezin em serketine, em kêfxweş in û em dixwazin şayî jî devam bike. Lê belê qasî du saeta kar û xebata me heye gere me bikin hûn destûr bidin em planlamakî derxin û dûra dîsa em ê bi hev dûra em ê kêf û seyranê bikin em ji ber wî em ana da ji we re spas dikin. Arkadaşlar
Arkadaşlar, meclis üyeleri kalsın.
Bir de geziyor ha.
Îro me şaredariyê xwe ji bajarê mezin hetanî Yenişehirê, heta Sûrê û hetanî Rezan me şaredariyê xwe giş radestî xwediyê wan kirin bi gel û bi coş. Îro jî niha jî em hatine Kayapınarê, em ê şaredarê xwe, me deriyê xwe bi destê xwe vekin. Ji niha pê ve em dibêjin kî şaredarî şaredariyê gel in û em ê her daîm li vê derê em ê xwe xwedî derkevin. Çawa Kayapınar ya me, bajarê mezin ya me, em dibêjin kî Hîlvan jî ya me, Bitlis jî ya me, Şirnex jî ya me. Tu kes nikare îradeya gelê Kurd nas neke û binpê bike. Gelê Kurd îdin hişyar e, gelê Kurd îdin li xwe xwedî derdikeve û koletiyê tu carî jî ew ê qebûl neke û şaredarî jî şaredariyê me, ax jî axa me, em ê her daîm li vê derê bi hev re bi coşa gel em ê xwe xwedî derkevin û hûn giş bi xêr hatin, ser sera ser çavar hatin.
Çapemeniya hêja û gelê me rûmet bi rastî hem kêfxweşiyakî mezin îro em vê derê diyar dikin. Her wiha hûn tev zanin 8 salê dawî de ev rejîma qayûmê hemû welatê me talan kirin, bajarê me talan kirin. Ji ber vê yekê îro gelê me tevayî, Kurdistanê tevayî û seranserî Amedê îro serkeftinekî mezin dîsê me şaredariyê xwe bi serkeftî me ji destê van neyara me derxist. Em ê dîsê îro wek merasîmekî em ê bi hevalê xwe re û gelê xwe tevayî hevalê me nû hatiye hilbijartin jî em ê serkeftinekî mezin diyarî wan bikin û hevalê me berê jî hemû keda wan di vê demê derbas bûn û van hilbijartina derbas bûn. Hemû hevalê me yê kedkar û xebatkar tevayî û gelê me em spasiyê xwe ji wer teva pêşkêş dikin û dem dema me yî serkeftin serkeftina me ye hevalno.
Merhaba, hûn xêr hatin. Hoş geldiniz değerli basın emekçisi arkadaşlarım, kadın yoldaşlarım, genç arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımız ve halkımız, aynı zamanda çok kıymetli annelerimiz. Bugüne büyük bir coşkuyla başladık. Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere merkez ilçelerimizin hepsinde sırayla devir teslim törenlerini gerçekleştirdik ve şu an itibariyle Kayapınar ilçemizdeyiz. Kayapınar ilçemizde diğer belediyelerimizde olduğu gibi 2016 kayyumları, 2019 kayyumları yaklaşık 8 yıllık bir süreç içerisinde Amed'in, seçilmişlerinin, halkının iradesi üzerinde geliştirilen devasa bir ipotek koyma durumu söz konusuydu. Ve son bu birkaç ay içerisinde sahada ev ev, sokak sokak alanlarda bizimle omuz omuza yürüyen tüm arkadaşlarımıza bu başarıdan dolayı teşekkürlerimizi öncelikle sunmak istiyoruz. Bizler 99'dan bugüne kadar, 2016'ya kadar yerel yönetimlerde bir model belediyecilik anlayışını geliştirdik. 8 yıllık süreç içerisinde hem başarılarımızı hem eksiklerimizi gözden geçirdiğimiz doğru temelde halkın belediyeciliği anlayışı nasıl olur, demokratik, katılımcı, şeffaf belediyecilik anlayışı nasıl olurun cevabını vereceğimiz bir sürecin başlangıcındayız. Şimdiden herkese serkeftin diyoruz. Bizler bu konuda halkımızdan aldığımız güç ile, sizlerden aldığımız güç ile, moral ile, coşku ile yılmadan, durmadan büyük başarılara, daha büyük başarılara imza atacağımızın sözünü buradan vermek istiyorum. Tekrardan burada olduğunuz için, bu güzel anı bizimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Serkeftin ya me ye.
Merhaba, şima tim xeyr omey. Ser sero, ser şimo ser omey. Verî çapemeniya azad, tera pey ez gelê ma ra von şima hewna xeyr omey. Hewt serran, hewt serey, heto 70 serey, top ombazon ez hewna von serkeftin. O ombaz ma hilbijartin de ma tenê nêverday. Verî dayko, tera pey ciwano ez hewna silom keno. Şima zonê heşt serrî yo ma polîtîkayê qayûmî, bin polîtîkayê qayûmîyon de. Ino heşt serro gel ma pawey ma o, pawey xwu no, serkeftin xwu yo. Eyro serkeftin gel ma o, serkeftin şaredarê ma yo. Ma ana ra pey vanî ke gel ma ma ra xizmet wazeno. Biz ma zanê. Feqet yew grev ma zî çin a, azadî ya, barış o. Yanî Dolayısıyla arkadaşlar Türkçe'ye çevireceğim. Evet. Biraz dilimde konuşmak istedim. Biraz sıkıntılı oldu belki ama şimdi 8 yıllık bir kayyum sürecinden geçtik. Dolayısıyla bu 8 yıllık kayyum sürecinin yıkıntılarının ne kadar derin olduğunu hem biz hem kamuoyu çok iyi bilmekte. Biz de bunun bilinciyle bu göreve, bu vazifeye talip olduk. Dolayısıyla bu 2 aylık süreç zarfında yürüttüğümüz çalışmalarda bile bir taraftan kendi seçim çalışmalarımızı yürütürken bir taraftan da halkın sorunlarına çözüm olma, cevap olma noktasında bazı mekanizmalar geliştirdik. Bugün itibariyle geldiğimiz noktada bu mekanizmaları işletme ve halka hizmet noktasında hiçbir problemimiz yok. Onu öncelikle dillendirmek istiyoruz. Fakat bazı kirli uygulamaları da buradan ifade etmek, teşhir etmek ve kamu nezdinde ifade etmek de gerekiyor. Bugün sabah itibariyle 11'de mazbataları aldığımız an itibariyle tekrardan bu hak gaspları devam etti. Hakeza bugün itibariyle son 5 gündür bize ulaşılan özellikle bilgiler son 5 yıldır Kayapınar hiçbir yerinde çöplerin toplanmadığı, yığınlar halinde çöp yığınlarının oluştuğu, iş makinelerimizin hepsinin kontaklarının alındığı, saklanıldığı, nerede olduğu belli olmayan bir durum var. Dolayısıyla biz bunu şuna yoruyoruz. Bu kadar pisliğe boğulmuş, bu kadar derinliğine koku veren bir sistemin, bir rejimin geride bırakacağı tek şey kirli bir koku olur. Onlar biliyorlar ki 99'da nasıl biz bu kirli kokuların üstesine gelebildik. Nasıl tekrardan bu kenti, bu bölgeyi, bu coğrafyayı, Kürdistan'ı bir cennete çevirdiysek bugün de bütün halkımıza buradan sesleniyoruz. Biz hem bölgemizi, hem Türkiye'yi, hem Kürdistan'ı tekrardan bir cennete çevireceğiz. Türkiye'ye, Kürdistan halklarına ve bütün halklara barışı, demokrasi ve özgürlükleri getireceğimize şimdiden söz veriyoruz. Serkeftin emeğe, serkeftin emeğe, serkeftin emeğe. Ama böyle bir alırken basın alabilir miyim?
Azadî! Azadî!
Merhaba, hayırlı olsun. Meşe, meşe.
Arkadaşlar niye ters
Değerli halkımız, annelerimiz, gençlerimiz, yoldaşlarımız, evet çok zorlu bir süreçten geçtik. 8 yıldır bu toplumun bütün değerlerini yok etmek için atanan kayyumların yaratmış olduğu tahribatlara rağmen biz bir seçim sürecine girdik. Bu seçim süreci sadece karşımızda bir iktidar partisi yoktu. Bunun yanında devletin bütün zor aygıtlarını kullanan, muhalefetiyle karşımızda duran bir yapı vardı. Buna rağmen halkımız hiçbir şekilde kendisinden taviz vermeden iradesini korumak için sandıklara gitti. Biz şunu gördük, sandıklarda eşitsiz ortamlara karşı demokratik olması gereken seçimlerin antidemokratik uygulamalarla halkın nezdinde itibarsızlaştırmaya çalışılmasına rağmen bizler sandıklarda başarılı olduk. Ve biz sandıklarda başarılı olunca gördük ki bu talancı zihniyet dün itibariyle bugün sabah dahi burada bizim belediyelerimizde ne var ne yoksa alıp götürmeye başladı. Çöp kamyonlarından tutun da kolilere kadar her şeyi talan ettiğini gördük. Biz şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. 8 yıldır bu halkın iradesini gasp edenler, hırsızlık yapanlardan zaten bundan başka bir şey de beklenmezdi. Biz ne dedik? Biz dedik ki demokratik siyasette ısrar edeceğiz. Barışta ısrar edeceğiz. Bu barışı hep beraber sağlayacağız. Demokrasinin en önemli kurallarından bir tanesi şudur. Seçimlerle gelenin seçimlerle gitmesi gerekirken kayyumlar artık öyle bir noktaya geldi ki sanki her şeye sahipmiş gibi düşünmeye başladı. Kayyum zihniyetini iktidara getiren iktidar partisi de kayyumlarla beraber tarihin çöp sepetine girmeye başladı. Ülke yarı açık cezaevine çevrildiği bir süreç içerisinde biz şunu gördük ki bu sürecin içerisinde tarih bize hepsini göstermişti. Biz dedik ki bu süreci yaşatanlar tarihin çöp sepetine girecek. Nihayetinde öyle de oldu. Bu süreçte biliyorsunuz 6 Şubat'taki depremde 11 tane il
Em jî li ser navê Partiya Demê, li ser navê şaredariya xwe em we hemiyan yek bi yek ji dil û can silav dikin. Bi rastî jî em spas dikin we hemiyan ji ber ku di vê pêvajoyê de bi kedeke mezin, bi fedakariyeke mezin li gel me şev û bi roj, kolan bi kolan, mal bi mal, gund bi gund hûn li gel me xebitîn.
Bi rastî jî ev serkeftin serkeftina we ye. Em wê bibêjin berî her tiştî. Me dema ku em dihatine vir berî saetekê maşîneyên me ên paqijiyê di rê de bûn diçûne aliyê Eynê ve. Heta nava şaredariyê de tu tiştek nehiştine em bibêjin. Her tiştî belawela kirine, dizîne, firotine. Û bi xwedî derketina vîna gelê me em di vê pêvajoyê de bi ser ketin, bi keda û fedakariya gelê me. Di serî de ez ji dayikên xwe re, ji ciwanan re û ji hevalên jin re û ji hemû gelê xwe re spasdar im ku me di vê pêvajoyê de tenê nehiştin. Me gotibû dem dema me ye û serkeftin jî ya me ye, vaye dem jî hat û em jî bi ser ketin. Bila ev hilbijartin û serketin bibe wesîleya aramî, aşitî û azadiyê.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk.
Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.